Herkese merhabalar. Bir önceki videoda duyurduğum Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından 2019'da yayımlanan Dini Sosyal Teşekküller, Geleneksel Dini Kültürel Oluşumlar ve Yeni Dini Yönelişler başlıklı Türkiye'deki din adamları ve cemaatleri ele alan raporu bugün detaylı incelemeye başlıyoruz. Biraz rahatsızım, o yüzden sesim kötü gelebilir. Peki Diyanet niye böyle bir rapor hazırladı? 2016 yılında 15 Temmuz kalkışmasından sonra böyle bir rapora ihtiyaç duyulduğunu anlıyoruz raporu okurken. Yani FETÖ'den sonra yeni FETÖ'cükler olabilir mi? Ya da bu dini oluşumlardan hangileri son derece zararlı? Bunları anlamak için hazırlanmış bir rapor bu. Diyaneti muteber bir kurum olarak kabul etmiyorum. O yüzden bu raporu ele alırken anlatılanların salt bilgiler olduğunu düşünerek hareket etmiyorum. Sizler de beni Diyanetçi, Diyanet'in lafıyla hareket eden biri olarak görmeyin ya da görün artık da yani ne yapalım? Kimseye laf anlatmaya gelmeyen bir devirde yaşıyoruz sonuçta. Tabii ki şöyle bir şey de var. Rapor önemsiz değil ama önemli olmakla birlikte her yazılanların doğru olduğu fikrinin de yanlış olduğunu belirtmekte fayda var. Yine kapanışta bu raporla ilgili birkaç söz edebilirim. Şimdi bu raporda adı geçen isimlerden Halis Bayancuk'a göz atacağız. Bir önceki videoda duyurmuştum zaten. Bakalım Diyanet İşleri Başkanlığı'na göre Halis Bayancuk nasıl biriymiş? Hazırsanız başlayalım. Diyanet'in raporundan önce kişinin kendisini nasıl tanımladığı da önemli. O yüzden halisbayancuk.com internet sitesinde yer alan Halis Bayancuk'un biyografisine bakalım. İnternet sitesinde yer alan bilgilere göre Ebu Hanzala künyesiyle bilinen Halis Bayancuk'un 1984 Diyarbakır doğumlu, Zaza kökenli bir ilim talebesi, vaiz ve kanaat önderi olduğu belirtiliyor. Küçük yaşlardan itibaren medrese eğitimi aldığı, Arapça ve temel İslami ilimlerde yetiştiği ifade ediliyor. İmam Hatip Lisesi'ndeki eğitimi sonrası katsayı engeli nedeniyle Türkiye'de üniversiteye giremeyince 2003'te Mısır'a giderek Ezher Üniversitesi'nde eğitim almış. Aynı zamanda Mısır'daki alimlerin ders halkalarına katılmış. Bayancuk'un din ve dünya görüşünün Mısır'daki camilerde tanıştığı bu din adamlarından sonra şekillendiği anlaşılıyor. Yaklaşık 4,5 yıl süren bu dönemin ardından Türkiye'ye dönüp Feridüddin Aydın'dan icazet almış. 2007'den itibaren İstanbul'da dersler vermeye başlamış. 2012'de Tevhid Dergisi çatısı altında yürüttüğü Tevhid ve Sünnet merkezli daveti geniş kitlelere ulaştırmış. Sosyal medya üzerinden yayılan yüzlerce ders, makale ve kitap çalışmasıyla tanınmış. İstanbul Bağcılar'daki merkezde her hafta tefsir seminerleri ve hasbihal programları düzenliyor. Bayancuk'un davet anlayışının temelinde Kur'an ve sünnete dönüş, tevhid akidesinin açıklanması ve tüm meşru iletişim araçlarının aktif kullanılması yer alıyor. Evet, Bayancuk'un internet sitesinde yer alan kendisiyle ilgili bilgiler bu şekilde. Şimdi Diyanet'in raporuna geçebiliriz.
Diyanet bu raporda Türkiye'deki din adamlarını ve cemaatleri bazı kriterlere göre gruplamış. Halis Bayancuk bu gruplardan Selefi söyleminin içerisinde yer alıyor. Halis Bayancuk'un biyografisine bu raporda şöyle yer verilmiş. Ebu Hanzala künyesiyle bilinen Halis Bayancuk 1984 yılında Diyarbakır'da doğdu. Türkiye'deki Hizbullah örgütünün ileri gelen isimlerinden olan Hacı Bayancuk'un oğludur. Halis Bayancuk Diyarbakır İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra Mısır'a gitmiştir. Bayancuk Mısır'da özel gayretiyle ve medreselerde almış olduğu İslami ilimler eğitimi sayesinde dini kaynaklara vakıf olduğu anlaşılmaktadır. Bayancuk kendisini bir örgüt üyesi olarak kabul etmemesine rağmen El-Kaide, DAEŞ gibi terör örgütlerinin üyesi olmaktan ve onlara eleman kazandırmaktan dolayı birçok kez gözaltına alınmış olup son olarak müebbet hapiste yargılandığı basından öğrenilmektedir. Tabii bu rapor 2019 yılında yayımlandığı için bilgiler kısıtlı. Halis Bayancuk terör örgütü iddiasıyla yargılandığı davalardan delil yetersizliği nedeniyle tahliye edildi. Son olarak İzmir'deki polis merkezine saldırı düzenlenmesiyle ilgili gözaltına alındığında da serbest bırakıldı. Raporda Halis Bayancuk'un öne çıkan görüşleri de yer alıyor. Özetle anlatmak gerekirse Halis Bayancuk din-devlet ilişkisini geleneksel İslami çizgiden farklı biçimde itikadi bir mesele olarak değerlendirmektedir. Ona göre İslam'ın meşru gördüğü tek yönetim biçimi şer'i esaslara dayanan ve bir halifenin önderlik ettiği İslam devletidir. Bu modelin dışındaki tüm yönetimler tağut olarak nitelendirilir ve tevhide aykırı görülür. Bu yaklaşım nedeniyle bireysel tekfirden ziyade genel tekfir anlayışına yakındır. Halis Bayancuk demokrasiyi bir din olarak tanımlar, oy vermeyi ise bu dinin ibadeti olarak görür. Demokrasiye rıza göstermeyle küfre düşüren bir tutum olarak yorumlar. Bayancuk'un hilafet ve İslam devleti düşüncesini bir iman esası gibi ele aldığı anlaşılmaktadır. Zaten bu görüşler nedeniyle El-Kaide, IŞİD gibi örgütlerle bağlantılı olduğu iddia ediliyor. Ancak şer'i yani Kur'an ve sünnete göre bir dizayn, bir devlet her Müslümanın istemesi ve kabul etmesi gereken bir olgu. Ancak burada Halis Bayancuk şer'i devlet düşüncesi nasıl? Ona yakından bakmak lazım. Bu devletin organları nasıl işleyecek? Sadece devletle bitiyor mu mesela bu iş? Bu konuda Halis Bayancuk'un yazmış olduğu bir kitap var. Biz Kimiz ve Ne İstiyoruz ismindeki bu kitapta belki bu soruların cevabı vardır. Diyanet'in istihbaratvari bu raporunda Bayancuk ve ekibinin faaliyetleri şu cümlelerle özetlenmiş. Açtıkları mescitler ve Ribat adlı Sıbyan mektepleri, aylık çıkardıkları Tevhid dergisi ve Ankara Etimesgut'ta bulunan binası gruba eleman kazandırmak ve çocukları eğitmek konusunda önemli bir yer tutar. İnternet ortamında video kayıtları ve sokak röportajları yoluyla propaganda yapmakta Bayancuk ve taraftarlarının faaliyetleri arasındadır. Özet olarak Halis Bayancuk'la ilgili bir değerlendirme de yer alıyor bu raporda. Şu ifadelerle değerlendirilmiş Halis Bayancuk. Bayancuk'un selefi tekfirci bir çizgide olduğu anlaşılmaktadır. Görüşlerinin temelinde din-devlet ilişkisi yatmaktadır.
Dini şer'i bir yönetimin gerekliliğine inanan Bayancuk, hilafeti itikadi bir mesele olarak görür ve bunun dışındaki yönetim biçimlerini küfür kabul eder. Halis Bayancuk kendisinin selefi olmadığını söylüyor ama buna ilave olarak her defasında bir öze dönüşten bahsediyor. Evet, bu değerlendirme kısmından da anlıyoruz ki Diyanet'e göre şeriat ve şer'i bir yönetim olmasa da olur. Gavur aklıyla da her şey çözülebilir. Daha doğrusu Diyanet bu raporla kendisini soyutlamış. Daha nesnel bir konuma koymuşlar kendilerini. Yani bir gün biri de çıkıp Diyanet raporu hazırlasa çok güzel olur. Milyarlarca liralık bütçesi olan bir kurumdan bahsediyoruz. İnsanları hutbelerle vesaire direkt etkileyen bir kurum. Bu raporu kimin ya da kimlerin yazdıklarını bilmiyoruz. Raporun birinci sayfasının altında gizli ibaresi mevcut. Ancak kısa bir gözlem ve izlenimle de oluşturulabilecek bir rapor bu. Kimsenin bilmeyip de Diyanet'in bir şey bildiğinin yer aldığı bir rapor değil şimdilik. Halis Bayancuk'la ilgili son yaptığım videoda bazı sevenleri sanki ben Halis Bayancuk'un düşmanıymışım veya işte onun karşıt görüşündeymişim gibi yorumlar yapmışlar. Ben güncel olaylarla ilgili videolarımı yaparım. Varsa kendi düşüncelerimi de söylerim. Bu düşüncelerim beni ilgilendirir. Kimseyi bir şeye ikna etmeye çalışmıyorum. Kimseyi tekfir etmiyorum. Yönlendirme de yapmıyorum. O yüzden yorum kısmında Tevhid ekibi biraz daha naif olursa sevinirim. Evet, bu rapordan daha önceki videolarımda da yararlanmıştım. Menzil ve Süleymancılarla ilgili içeriklerde bu rapordan kısa kesitler sunmuştum. Bu video detaylı olarak ilk ele alışımız oldu. Halis Bayancuk'a Diyanet'in bakış açısını görmüş olduk, görmeye çalıştık. Normalde bu video dün yayınlanacaktı ancak rahatsızlığımdan ötürü bugün yayınlayabiliyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta raporda geçen bir başka kişi veya cemaatin nasıl ele alındığını inceleyeceğiz. İstediğiniz bir isim olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Destek verenlere teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.